Evet arkadaşlar, bugün yine Metafish'le karşınızdayız.
If you want to watch this video in English, you can check our video in English on the right top or link down below in the description.
Oyunda değişiklikler var. Fish versus Fish var. Yeni farming kısmı var. Göllerden gelen balık sayısı değişti. Olta fiyatları değişti. Birçok değişiklikler var. Onları size anlatacağım. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anki profil ekranında herhangi bir değişiklik yok. Fakat box alma kısmında önemli değişiklik var. Box almak neredeyse imkansızdı. Yani box'u böyle ilk on saniye içerisinde çok şanslıysanız ve çok hızlıysanız, internetiniz iyiyse falan alabiliyordunuz. Fakat şu an öyle değil. Şu an isterseniz box alabilirsiniz. Yani bu bekleme süresinin sonunda, her ne kadar işte bekleme süresi ne kadar kaldıysa onun sonunda işte şu an bir saat gibi bir şey olması lazım. Şu an evet bir buçuk saatlik bir bekleme süresi var. Birazdan göreceğiz. Benim internetimde değil de şu anda Binance ağında bir sıkıntı olduğu için her işlem bu oyunda ve diğer oyunlarda Binance ağındaki e, Smart Chain'deki bütün oyunlarda şu an biraz yavaş. Yani Kaiju'da da yavaş oyun ve oyunda yapılan işlemler. O yüzden işte panik yapmayın arkadaşlar. Bütün şeylerde yavaş. Şimdi box almak kolaylaştı dedik. Ama şöyle bir şey oldu. iki bin fiş istiyor artık. Yani eskiden bu oyuna daha önceden girdiyseniz, bin fişe aldıysanız box'unuzu, şu an onun değeri iki bin fiş. Fakat fish token'ın değeri biraz düştü. Yani hemen şöyle bakalım. Fish token metafish yazalım. CoinMarketCap'ten bakalım, sıfır nokta sıfır üç. Evet, bugün birazcık düşmüş ama normalde sıfır nokta sıfır üç civarında geziyor. Yani fiyat biraz düştü. O yüzden hemen box fiyatlarını yükselttiler. Ee, insanlar zarar yaşamasın, kayıp yaşamasın diye böyle bir şey yaptılar. Bunun haricinde arkadaşlar Marketplace'te şimdi herkes box alabildiği için Marketplace'te de ürün fiyatları düştü açıkçası. Yani girip bin yedi yüze bakın bin altı yüz doksan dokuza olta alabiliyorsunuz. iki level oltalar gayet ucuz. iki bin iki yüz elli, iki bin üç yüz vesaire bu fiyatlara iki level olta alabiliyorsunuz. Bunların karlılığına bakacağız birazdan. Onun haricinde zaten bu uzun süredir değişmişti. Birinci trench'te altmış ortalamada, işte yüz yirmi, bu nasıl yüz yetmiş, yüz seksen, burada da üç yüz ortalamayla fish tutuyorsunuz. Fish versus fish geldi. Ben hiç yapmadım çünkü düpedüz kumar. Yani orada şöyle, siz şimdi balık tutarken size bir fish gelebilir. Yani normal metafish token değil de fish direkt böyle N F T çekebilirsiniz oltanızla.
O çektiğiniz N F T ile fish versus fish yapabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Şöyle, siz kendi fish'inizi ortaya koyuyorsunuz. Başkası da koyuyor. Bir de token koyuyorsunuz. Yani işte ben bin token bahis ediyorum diyorsunuz. O da bin token koyuyor. yüzde elli şansınız var. Kendi fish'inizin özelliklerinin hiçbir önemi yok. yüzde elli ihtimalle birinizden biri kazanacak. Kazanınca da sanırım yüzde doksanını alıyorsunuz. Yani bin fish koydunuz. O da bin fish koydu. iki bin. Siz bin sekiz yüz alıyorsunuz. Yani sekiz yüz fish kazanmış oluyorsunuz. Kalan iki yüzün de büyük bir kısmı yakıma gidiyor sanırım. Tamamı da olabilir, emin değilim. Ben hiç yapmadım. Gerek de görmüyorum. Kumar oynamaya ne gerek var? Sevmiyorum. Şimdi burada bir de Farms kısmı var. Farms'ta da şöyle bir şey var. Ben çok çok az yaptım. Sırf denemek için, şu A P R'ı görmek için yaptım. Şimdi gidiyorsunuz arkadaşlar, PancakeSwap'tan likidite sağlıyorsunuz. Yani PancakeSwap'a Fish ve B N B ekliyorsunuz. İkisini birden stake ediyorsunuz. Bu sayede sizin Fish ve B N B'nize bir ödül veriyor. PancakeSwap'ta siz bunu gittiniz stake ettiniz. Oradan PancakeSwap size L P token veriyor. O L P token'ı da buraya yatırıyorsunuz. Bu da size ödül veriyor. Bana ne kadar vermiş? elli dört fish vermiş. Bir şey değil. Çünkü ben zaten çok çok az yatırdım. yirmi otuz yani bilmiyorum ya, elli dolar falandır herhalde. yirmi otuz dolar, elli dolar gibi bir şeydir yani. Bu da birkaç gündür burada elli dört fish vermiş. Yani şurada yüzde beş bin A P R'a bakmayın. Bu en başlarda çok yüksek veriyordu. Şu an o kadar vermiyor. E bu da ortalamasını gösterdiği için şu an beş binlerde. Ama bu daha da düşecek yani. Belli de olmaz tabii. Yani likidite azalırsa bu öd-, gelecek ödül de artabilir. Ama şimdiye kadar benim aldığım fiş gayet düşük meblağ. Ama öylesine kenarda duracak fiş ve B N B'niz varsa buraya yatırabilirsiniz. Bir gelir elde edebilirsiniz. Faiz elde edebilirsiniz. Pasif gelirdir yani en nihayetinde. Eğer isterseniz bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sonra harvest deyip token'ı alabiliyorsunuz. Onun haricinde bu claim ile ilgili sorular vardı. Şimdi profilde claim ettiğinizde ilk claim'inizde size yaklaşık ya yüzde onunu ya da yüzde otuzunu veriyor. Tam hatırlamıyorum. Ama çok az bir meblağını veriyor buradaki fişin. İkinci claim'inizde yüzde ellisini veriyor. Üçüncü claim'inizde yüzde yetmişini veriyor. Yani ilk claim'inizi erkenden yapın. Yeter ki hani yüzde ondan bir kurtulun. Şimdi birinci claim'den sonra yirmi dört saat beklemen gerekiyor. İkinci claim, üçüncü claim, her bir claim'den sonra yirmi dört saat beklemen gerekiyor. O yüzden ne yapıyorsun? İlk claim'ini hemen hızlıca yap. Ondan sonra ikinci claim'ini de yap yüzde elli. Sonra üçüncü claim'ini ne zaman yaparsan yap artık. Hani yüzde yetmişe bir gelmiş ol diye diyorum yani. yüzde yetmişi bir görün. O yüzden hızlı yapmak mantıklı. Claim'inizi erkenden yapmak en iyisi. Onun haricinde oyun hala karlı mı diye soracaksınız. Bakalım. Ben burada bir tablo hazırlamıştım zaten. Burada duruyor arkadaşlar. Paylaşacağım zaten açıklamalar kısmında bakabilirsiniz. Şimdi burada tabloda Metafish Price sıfır nokta sıfır otuz üç en son öyleymiş.
Şu an yirmi dokuz öyle yazdım. Ondan sonra B N B'nin fiyatı yaklaşık altı yüz. Şimdi günde yapabileceğiniz fishing zaten dokuz saatte bir yapabiliyorsunuz. Bu optimal zaman, yani en iyisi bu. En iyi bir şekilde iki nokta altmış altı kere günde fishing yapabilirsiniz. Ama biraz gerçekçi bir rakam koyarsanız buraya isterseniz alırsınız buna iki dersiniz. O zaman işler değişir. Ama istemezseniz böyle kalır. Şimdi olta fiyatlarına bakalım. Ben Marketplace'ten alışınıza göre bakacağım şimdi. bin yedi yüze Marketplace'te bir yıldızlık olta vardı. Şimdi bin yedi yüze Marketplace'ten bir yıldızlık olta alıyorsanız arkadaşlar bu yirmi beş nokta sekiz yirmi altı günde amorti eder. Ha ben günde sadece iki kere fishing yapabilirim derseniz şöyle yapın. O zaman otuz dört nokta dört günde kendini amorti eder. Şimdi bakalım iki yıldızın fiyatları ne kadardı? Yaklaşık iki bin iki yüz falandı. O da kendini yirmi sekiz yetmiş altı günde amorti ediyormuş. üç yıldızlar biraz daha pahalıydı. üç bin üç yüz falan. otuz beş günde kendini amorti ediyor. Bunu indirip, bunun linkini zaten paylaşacağım. Bunu indirip kendi bilgisayarınızda bu verileri değiştirip ona göre bakabilirsiniz. Siz oltanızı daha önceden daha pahalıya almışsınızdır. yüz dolar vermişsinizdir oltanıza. Buraya yüz dolar yazarsınız mesela. Ona göre size amorti süresini gene çıkartır. Onun haricinde ben size şunu sormak istiyorum. Başka oynadığınız oyun var mı? Başka oynadığınız oyunları lütfen bizle paylaşın. Ya da merak ettiğiniz bir oyun var mı? Merak ettiğiniz bir oyun varsa bunu bizle paylaşın. Yorumlara yazın. Biz oyunu inceleyelim. Biz çünkü bütün oyunlara minimum miktarda yatırım yapıp bütün oyunları incelemek istiyoruz. Farklı farklı oyunlar incelemek ve farklı farklı oyunları size sunmak istiyoruz. O yüzden yorumlara hangi oyunu isterseniz onu yazın lütfen. Oyunlara bakalım. Oyunlar için başka böyle tablolar hazırlayalım. Sizlere sunalım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.